Sivas'ta yaşayan genç ilahi sanatçısı Nurullah Korkmaz, Sivas'ta klip çekti. Sivas'ın çeşitli tarihi mekanlarında çekilen klip, sosyal medya ve YouTube kanalı üzerinden izleyicisiyle buluştu.
Alemlere rahmet, Habibim seni ya Muhammed, medet eyle bize medet. Canlar canı nurdan Ahmet, sensin alemlere
Korkmaz, klibin yayınlanmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Benim ismim Nurullah Korkmaz. Ben e, Sivaslıyım. otuz senedir de Sivas'ta yaşıyorum. Bunun haricinde ilahiyi çok seviyorum. E, gerek e, yerel radyo ve T V kanallarında sahne almışlığımız olmuştu. Şu anda yeni bir eser çıkardık. Evet, çok da e, dinleneceğini umuyoruz. E, eserimizin ismi Canlar Canı. Yani bütün böyle Allah ve Resulü'nün aşkına yanan bütün sevenlere gelsin. Oraların muhabbetini taşıyan insanlara gelsin. İnşallah Sivas halkından da desteğini bekliyorum. Devamını inşallah Rabbim bizi utandırmasın diyorum.